Nasıl, eğlendin mi bugün? Sür bakalım böyle. Hadi artık uyumaya gideceğiz. Çok güzel değil mi skuterın? Hadi şimdi artık uyumaya gitmemiz lazım Ömer. Hadi uyuyacağız artık. Arabanı buraya şuraya, skuterını şuraya park et oğlum. Park et oraya. Park et, park et. Evet, oraya park edelim. Ömer, Ömer. Senin yatağında biri var. Ömer bak burada ayakları var. Ömer. Açalım mı? Açalım mı? Gel, gel yavaşça açalım gel. Gel dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, kim var burada? Açıyorum Ömer. Açayım mı? Aa Ömer, Ömer yaşlı cadı. Yaşlı cadı kaç Ömer, kaç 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 kaç. Kaç Ömer, kaç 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 kaç. Kaç Ömer kaç. Ömer şşş, sus. Senin yatağına girmiş, gördün mü? Ne yapacağız şimdi biz? Ömer ne yapacağız şimdi? Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika. Şşş, sessiz ol Ömer. Bir dakika. Sessiz ol Ömer. Gidelim tekrar bakalım. Senin yatağında mı hala? Koş. Koş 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 koş. Sessizce gidelim Ömer. Sessizce. Aç aç aç. Aç. Aa Ömer. Bana bakar mısın? Nereye gitti bu? Ömer. Hey, ne oldu? Orada mı? Ömer kaç. Kaç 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 kaç. Kaç Ömer kaç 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 kaç. Ömer senin odanın her yerinde bu. Nereden geldi bu? Bu yaşlı cadı nereden geldi? Gel, gel onu bir kovalım. Kovalım onu biz yatağımızdan ya. Odamızda. Aa Ömer buraya geldi. Kaç gel gel gel. Gel kaç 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 kaç. Kaç. Kaç Ömer. Ömer dur bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ömer oradan bize bakıyor. Ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız biz? Aman.
Yok.
Gitti mi? Ömer gitti mi? Saklandı mı acaba? Yine gidelim mi odaya? Sessizce sessizce gidelim. Koş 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 sessizce. Bir bakalım nereye gitti bu ya? Oy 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 Ömer. Ömer bu yaşlı cadı. Ömer kalk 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 kalk. Ömer bu bizim odamızı her yerine sarmış bu ya. Biz bu yaşlı cadıyı nasıl döveceğiz? Bak şurada terlikler var. O terliklere ulaşmamız lazım. Nasıl yapacağız? Ömer şimdi bizim o terliklere ulaşmamız lazım. Ulaşalım o terlikleri yaşlı cadıya atalım. Koş. Koş terlikleri alalım. Koş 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 koş. Bir tane bana ver. Bir tane de bana ver. Bir tane bana ver. Ömer bir tane bana ver. Gel. Dur. At Ömer bak kafasını çıkartmış oradan. Kaç kaç gel bu tarafa gel. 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 Dur bir tane. Ay.
Bana bir tane terlik ver oğlum. Bir tane terlik ver. Gel bu tarafa gel. Şuradan atalım gel. Ömer dur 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 dur. Dur. Bak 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 kafasını. Oradan kafasını çıkartıyor bak. Bak görüyor musun Ömer, bak orada. At bir tane. At kafasını. Dur bir tane ben atacağım ona. Bak kafasını sakladı. Tam atacağımız zaman kafayı saklıyor. Dur seni vuracağım. Aa, Ömer vurdum. Vurdum onu Ömer, vurdum. Vurdum. Tamam tamam, kaç kaç kaç. Kaç gel. Ömer. Ömer. Git o su kuturunu getir oradan buraya. Bak su kuturunu oraya katmışsın ya. Ay Ömer gel gel. Tamam gel. Gel biz onu koyacağız gel.